Merhaba millet. Kanalıma hoş geldiniz, Turkish Secrets. Bugün sizin için özel bir haberim var, ancak önce kanalıma abone olmanızı ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Bu beni gerçekten mutlu eder. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ı her zaman çevreleyen medya abartısının ortasında yeni bir başlık İnternette yankı uyandırdı, protokolü ihlal ettiler. Günlerce Twitter ve Instagram kullanıcıları, ünlü eski çiftin yakın zamanda düzenlenen bir kamu etkinliğinde kuralları ihlal ettiğini iddia etti. Ancak şimdi protokol ihlali olmadığı ve bunun viraliteyle büyüyen bir karışıklık olduğu ortaya çıktı. Söylentinin kaynağı olay. Eğlence dünyasından çok sayıda ismin katıldığı İstanbul'daki bir yardım galasında başladı. Bir katılımcının kaydettiği bir videoda, Ozan ve Sinem'in birbirlerini sıcak bir şekilde selamladığı, gülümsediği ve kısa sözler söylediği görüldü. Bazı yorumcular, kırmızı halıda kesintileri ve uzun selamlaşmaları önlemek için sıkı bir protokol açıklandığı için bu hareketi etkinliğin görgü kurallarını çiğnemek olarak yorumladı. Dijital medya, videoyu Ozan ve Sinem protokolü bozdu veya eski çiftin yasak hareketi gibi başlıklarla tekrarladı. Haber saatler içinde viral oldu. Organizatörlerin açıklaması günler sonra, etkinliğin organizatörleri konuklar arasında selamlaşmayı yasaklayan bir kural olmadığını ve Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal arasındaki etkileşimin kısa, samimi ve kurallara uygun olduğunu açıklayan bir açıklama yayınladı. Resmi açıklamada, hiçbir protokol ihlal edilmedi. Konuklar, programı bölmedikleri sürece kırmızı halıda ve gala sırasında birbirlerini selamlayabilirler ifadeleri yer aldı. Bu açıklama, sosyal medyada yerleşmiş olan söylemi çürüttü ve her iki sanatçının hayranlarını da sakinleştirdi. Hayran tepkileri, Ozan ve Sinem hayranları açıklamayı sevinçle karşıladı. Forumlarda ve hayran gruplarında insanlar kendilerini kötü göstermek için hep bir şeyler uyduruyorlar veya doğruyu söylemek güzel. Saygılı davrandılar, yazdı. Diğerleri, her ikisinin de olgunluğunu vurgulama fırsatını değerlendirdi. Geçmişe rağmen samimiyetin korunabileceğini göstererek birbirlerini kibarca selamladılar. Söylentilerin etkisi medya analistleri bu vakayı, küçük bir jestin nasıl tartışmalı bir manşete dönüşebileceğinin bir başka örneği olarak gösteriyor. Türk eğlence sektöründe uzmanlaşmış bir gazeteci, Ozan ve Sinem'in videosu herhangi bir ihlal göstermiyor.
İki kişinin birbirini selamladığını gösteriyor. Ancak viralite kültüründe herhangi bir görüntü tıklanma almak için yeniden yorumlanabilir, diyor. Sonuç, spekülasyonlar döneminde zarafet ve samimiyet. Resmi açıklama, Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın hiçbir protokolü ihlal etmediğini ve bunun sosyal medyada yayılan bir yanlış anlama olduğunu doğruluyor. Söylentilere rağmen, ikisi de etkinlik boyunca zarif, gülümseyen ve saygılı göründüler ve medyanın ilgisini nasıl yöneteceğini bilen profesyoneller olarak imajlarını pekiştirdiler. Bu olay bir ders bırakıyor, dijital.